Bağ hasarları, menisküs yırtıkları, kıkırdak hasarları, kas yırtıkları. Bunların hepsi bizim spor yaralanması olarak anlattığımız şeyler. Spor yaralanması sonrası spora dönüş mümkün mü? Bu anlattığım hastalıkların hepsi aslında kolay hastalıklar bizim açımızdan. Ve hepsi tedavi edilmesi gereken hastalıklar. Bunlar tedavi edilmezse zaten spora dönmesini biz çok fazla önermiyoruz. Bunlar tedavi edildikten sonra uygun fizik tedaviyle, uygun egzersiz programıyla birlikte sonuca ulaştığımız zaman zaten normal hayatınıza dönmenizi istiyoruz. Yani top oynuyorsanız top oynamaya devam edin. Basket oynuyorsanız basket oynamaya devam edin. 20 yaşında, 30 yaşında bir insana merdiven çıkma gibi bir önerinin bulunmasını ben kabul edemiyorum. Tamam mı? Yani merdiven çıkma demek yürüme demekle neredeyse aynı şey. Dolayısıyla uygun fizik tedavi programı, uygun tedavi, kıkırdakların gerekirse onarılması, menisküslerin gerekirse tamir edilmesi, bağ hasarımız varsa onun tamir edilmesi, kasımızın düzgün bir şekilde iyileşmesi, bunların hepsi sağlandıktan sonra sizin gündelik hayatınızda sizi kısıtlayacak herhangi bir şey olmadığından emin olabilirsiniz. O yüzden dolayı spora dönmeniz de gayet mümkün ve hatta mümkün demek bile biraz böyle olayı hor görmek oluyor. Spora döneceksiniz.